Benim bir sürü arkadaşlarım var. Ee, arkadaşlarımı çağırabilir miyim?
Tamam.
Tamam. Benim arkadaşlarım şimdi ben kameramana söyleyeyim de. Arkadaşlarımı getireyim misin? Getiririm. Ama öyle bak bana söyleme, tamam mı? Şimdi getiriyorum arkadaşlarımı.
Elif. Elif.
Öncelikle şu kamerayı bir yerleştireyim.
Elif. Elif. Mami olan, mami olan, ta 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 a, ta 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 mami olan, ta ta ben olacak, ta ta mami olan,
Arkadaşlarım beni çağırmışsın. Aa evet, seni çağırdım. Gel yanıma, beraber oturalım. Bak benim yanımdaki Sare. Sare bak, bu da benim arkadaşım Poli.
Ta ta temiz.
Çok teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin. Ee, ben de e, arkadaşımın yanına biraz oturayım bari. Ha. Hadi kitap okuyabiliyor musun sen?
Ne?
Sen kitap okuyabiliyor musun?
Evet.
Bakalım bakalım nasıl okuyorsun?
Bu Elif. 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 Elif.
Arkadaşım ben çok korkuyorum ya. Sare de uyudu şimdi, ne yapacağız biz ya? Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Ne yapacağız? Neyse. Hmm, ben de uyumaya çalışayım biraz. Hmm.
Adı
Günaydın. Ablan hala marketten dönmemiş.
Ne?
Ablan hala marketten dönmemiş.
Evet. Dörde dörde deniyor ama dörde mama alıyor. Mama alıyor. Deniyor. Bir de deniyor.
Hmm, tamam. Hadi bize şuradan seksek oynatabilir misin? Ama seksek biraz bozulmuş.
Tamam. De burada tamam yapayım.
Tamam. Öyle değil. Öyle de değil. Diğer türlü. Yeşil öne gidecek şekilde. Heh. Evet. Yeşil öne tak. Yaptın yaptın. Hadi beraber seksek oynayalım.
Tamam. Daha dedi. Tabii.
Bombayı da al. Beni de al yani. Bomboyum ben. Bombo. Benim annem adıma bombo koydu.
Tamam. Evet diyor diyor. Evet bu. Evet de. Tamam.
Ben çok güzel yaparım sekseyi, biliyor musun?
Bak. Da. Evet bu.
Heh, ben çok güzel yaparım. Ben ilk yapayım çünkü zaten.
Ba. Bu ötede. Ba.
Ben bombayı öğretirim. Hadi beni şey...
Ba. Evet. Bala bala. Bala.
Ben yazsam biliyorum.
Bala bala. Baba bir
Evet tamam. Hadi başlayalım. Ben yapmaya başlıyorum.
Mama dia dia bate.
Başlattım. Bir sıfır. Sayılarını da söyleyeceğim ben. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ah on yok. Neyse. Ben dönüyorum. Ayıcık bombada sıra.
Bir, iki, üç, dört, Beş, altı, yedi, dokuz, on.
E hadi gel. Kızlar. Ne yapıyorsunuz? E, bunlar kim?
Üç.
Anahtarı şöyle bırakayım da.
Ne?
Bunlar kim?
Bana için evim adada.
Senin arkadaşların mı?
Evet.
Bak yeni patik aldım, beğendin mi patiklerimi?
Evet.
Orada sana göre de vardı ama alamadım. Çünkü senin burada bir tane zaten sarı bir patiğin var. Ama şimdi siz oyun oynarken seksek oynamaya devam edin siz.
Tamam.
Ben de size burada yemek hazırlayacağım.
Tamam.
Hadi siz
Yedi.
seksek oynamaya devam ederken bakalım bugün ne yemek var. Önce size biraz meyve vereyim. Meyve yiyin. Ondan sonra da kim muz istiyor?
Mati. Ma.
Kim elma istiyor? Bomba sen elma ister misin?
Ma.
Evet isterim.
Evet.
Al. Peki sen ananas sever misin Poli?
Mati. Mati. Ma.
Ama muz bir tane var.
Am. Bam.
Muzu kim alacak?
Manana.
Tamam Poli. O zaman Sare sana ananas, Poli'ye de muz veriyoruz. Hadi herkes meyvelerini yerken ben de yemeklerinizi hazırlayayım. Hadi siz şöyle. Muzunu almayı unutma Poli. Bak elmanı da almamışsın. Ayıcık bomba. Bombamızı da buraya koyduk. Bombanın elmasını da buraya koyduk. Bombanın elmasını tut gidiyor. Heh. Aa bakın burada tes, e, tes, tepsi var, tepsi. Koyun buraya meyvelerinizi. Ben de yemeği hazırlıyorum.
Aa! Burada.
Bugün bakalım ne yemek var. Hadi siz mama şeylerinizi, meyvelerinizi yiyin. Tam telefonumu alabilirsin. Siz meyvelerinizi yerken ben de
Anne, alo, ali belli.
alabilirsin. Bekle. Bombo, sen ne seversin?
Elma, elma, anana.
Hayır, video olarak. Video, video.
Video, video.
Hı hı. Video olarak ne seversin?
Elitini.
Polisen?
Ben de elitini mi istiyorum?
Tamam, Elif Sinem'i açtım size. Bir dahaki videomuz Ayşe Mecarı'ymış ha, söylemiş olayım. Peynir var. Aa, soğan var. Hemen soğanımızı alıp menemen yapayım ben çocuklara. Menemen severler belki. Doğrama tahtamı alayım. Nerede soğan? Burada. Hemen soğanlarımızı şöyle doğrayalım.
Alan.
Hemen diğer soğanımızı da doğrayalım.
Da da da.
Evet, şöyle hop.
Da da da. Bu benim dedem. O dedi dedem.
Tamam, soğanlarımız kavururken.
O dedem la.
Aa, sen de kimsin?
Bu benim ablam.
Aa, sen Poli'nin aa, kardeşi misin?
Evet.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Ah.
Mana.
Dedi.
Ah.
Balık var. Üç tane balık var. Hemen hepsini şöyle pişireyim, çocuklar sever. Pişireyim de. Hop. Bunlar pişirirken ben de menemen zaten biberimi doğrayayım. Bunlar. Tenceremi alabilir miyim hemen?
Evet, balıklarımız da burada pişsin. Biberlerimizi de doğrayalım. Doğra, doğrayalım. Bir dakika. Ha. Ay bir doğrayamadım, dur. Şunun altı çat. Çat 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 çat. Heh, bir tanesi bitti, diğerini koyalım. Tamam.